Şekle göre aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur? 3 tane aracımız var. 1, 2, 3 şeklinde. Arkadaki kırmızı araca bakın, sol sinyallerini vermiş değil mi? Yani sollama yapmak istiyor. Hemen bakalım. 3 numaralı aracın takip mesafesini azaltması diyor. Şimdi arkadaşlar takip mesafesi hiçbir şekilde azaltılmaz. Soru tarzı ne olursa olsun, animasyon, görsel hiç fark etmiyor. Takip mesafesini azaltması diyorsa sınavda hemen o şıkkı eleyin. Takip mesafesini artırabilirim ama azaltamam. Tamam, bunu sakın unutmayın. 2 numaralı aracın 3 numaralı aracın geçişine yardımcı olması diyor. Yani mavi araç hemen arkasına olan 3 nolu aracın solladığını fark ediyor, sollamak istediğini fark ediyor ve buna yardımcı oluyor. Doğru olan bu mudur? Evet, değil mi? Doğru olan B şıkkı olacaktı. Yine trafikte de bu şekilde arkamızdaki aracın bizi sollamak istediğini, yani bizi geçmek istediğini fark ettiğimiz zaman onun geçişini kolaylaştırırız. Ne yaparız? Hafif, hafif şöyle sağa yanaşabiliriz, değil mi? Ya da gaza basmazsınız. Hani hızlanmazsınız. Çünkü o sizi sollayacağı için hızlanacak ya. Ne yaparsınız? Biraz şöyle yavaşlarsınız. Yani sizi sollamak isteyen aracın geçişini kolaylaştırırsınız. Burada cevabımız B şıkkı. C'ye bakalım. 2 numaralı aracın 1 numaralı aracı geçmesi, yani mavi araç kendi önündeki gri aracı sollaması diyor. Yine şunu da unutmayın, animasyon sorularında da bu şekilde. Bakın arkanızda sizi sollamak isteyen bir aracı gördünüz ya, siz ondan önce davranarak kendi önünüzdeki aracı sollamaya kalkmayın arkadaşlar. 2 numaralı aracın hızını artırması diyor. Hayır, hızını artırmayacak. Neden? Kırmızı araç onu sollamak istediği için hızını düşürecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni soru çözümü hemen aşağıda kanalımızı ziyaret edebilirsiniz.